Richard Lee McNair. Richard Lee McNair son derece zeki bir adamdı ancak bir soygunu eline yüzüne bulaştırdı. Bir kişiyi öldürdü, diğerini ise dört kez vurdu. Tutuklandıktan sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında bir havalandırma borusundan kaçmaya çalıştı. Ama bir yıl sonra tekrar yakalandı. Ona asıl ün kazandıran kaçış ise beş Nisan iki bin altıda gerçekleşti. McNair'ın cezaevindeki işi yırtılmış posta çantalarını onarmaktı. Bu nedenle nefes alabileceği bir tüple donatılmış bir çantanın içine saklanarak kaçmayı planladı. Bu çantaların cezaevi dışındaki bir depoya taşınacağını biliyordu. Planı işe yaradı ancak depoya vardığında personelin öğle yemeğine çıkmasını beklemesi gerekti. Oda sessizleşince çantadan çıktı ve kaçtı. Fakat sorunları burada bitmedi. Demiryolu yakınlarında koşarken bir polis memuru onu durdurdu. McNair üzerinde kimlik olmadığını söyledi. Polis, yakın zamanda cezaevinden kaçan biri olduğunu bildiği için meslektaşlarına tarif sordu ve bu tarif McNair'a uyuyordu. Şüphe uyandırmasına rağmen McNair sakinliğini koruyarak ve endişe göstermeyerek polisin kendisinin kaçak olmadığına inanmasını sağladı ve gitmesine izin verildi. Yoshi Shiroi. Yoshi Shiroi, Japon tarihinin en olağanüstü kaçış ustalarından biri olarak tanınır. Ona sık sık hapishaneden kaçış sihirbazı denmiştir. bin dokuz yüz otuz altı yılında Aomori hapishanesinde tutukluyken ilk kaçışını hücre kilidini gizlice edindiği bir tel parçasıyla açarak gerçekleştirdi. Kısa süre sonra yakalandı ve Akita hapishanesine nakledildi. Burada ikinci kez kaçtı. Omuzlarını çıkartarak hücre kapısındaki küçük yemek penceresinden geçmeyi başardı. Bu ikinci kaçış büyük yankı uyandırınca yetkililer onu sert kış şartları ve yüksek güvenlik önlemleriyle bilinen Hokkaido'daki Abashiri hapishanesine gönderdiler. Abashiri'de Shiratori aşırı soğuk havalardan yararlanan bir kaçış planı yaptı. Geceleri donan metal parmaklıkların zamanla zayıflamasını bekledi ve onları yavaş yavaş eğerek sonunda dışarı sığacak kadar araladı. Onun en meşhur ve son kaçışı ise bin dokuz yüz kırk dört yılında gerçekleşti. Sapporo hapishanesine gönderildiğinde gardiyanların onu banyo yaparken kelepçelemediğini fark etti. Bu rutinden yararlanarak bir kovanın sapını kullanıp tavandaki bir kaçış kapağını söktü ve nihayet özgürlüğüne kavuştu. Hayat hikayesi daha sonra Japon romanı Hagoku Prison Break ile ölümsüzleştirildi ve onu Japonya'nın en efsanevi kaçış ustası olarak tarihe geçirdi. Böyle biriyle konuşmak muhtemelen inanılmaz derecede ilginç olurdu böylesine. Çılgın kaçışları gerçekleştirebilmek için ne kadar zeki ve kurnaz olması gerektiğini gösteriyor. El Chapo.
El Chapo Guzman, tarihinin en kötü şöhretli uyuşturucu baronlarından biri olarak bilinir. El Chapo olarak da tanınan Guzman, maksimum güvenlikli hapishanelerden iki cesur kaçışıyla manşetlere çıkmıştır. Hatta gardiyanlar bile ondan korkuyordu. İlk kaçışı iki bin bir yılında gerçekleşti. Adamları bir gardiyanı rüşvetle kandırarak onu Meksika'nın Puente Grande hapishanesinden çamaşır arabasında gizlice çıkardılar. Dışarıya çıktıktan sonra hızla bir arabaya transfer edildi ve kayboldu. Ancak onun en inanılmaz kaçışı iki bin on beş yılında Altiplano Federal Hapishanesi'nden gerçekleşti. Bu sefer Guzman'ın karteli bir milin yarısından daha uzun bir mesafeyi kapsayan yüksek teknoloji ürünü bir tünel inşa etti. Tünel, onun duş hücresinin altından hapishane dışındaki güvenli bir eve kadar uzanıyordu. Tünel, elektrik, havalandırma ve hatta hızlı taşıma için bir ray sistemiyle donatılmıştı. Bu tünel, Guzman'ın kartelinin özgürlüğünü sağlamak için ne kadar ileri gideceğini gösterdi. Güvenlik kameraları hücresindeki son anlarını kaydetti. Pascal Payet. Pascal Payet, şiddetli bir soygun nedeniyle otuz yıllık bir hapis cezasını çekerken sinematik bir kaçış planladı. iki bin bir yılında arkadaşları bir helikopter kaçırarak onu hapishanenin çatısına indirdi ve onu dışarı çıkardılar. Ancak Payet durmadı. İki yıl sonra aynı stratejiyi kullanarak üç mahkumu daha kaçırdı. Onu hapiste tutmaya kararlı olan yetkililer her birkaç ayda bir onu farklı cezaevlerine nakletmeye başladı. Yine de iki bin yedi yılında Bastille Günü kutlamaları sırasında Payet'in arkadaşları başka bir helikopter soygunu gerçekleştirdi. Bir helikopter kaçırdılar, hapishanenin çatısına inip beş dakikadan kısa sürede onu özgür bıraktılar. Yanlarında getirdikleri ağır makineleri kullanarak hücresini açtılar. Her ne kadar Payet sonunda tekrar yakalanmış olsa da tarihte en fazla helikopterle kaçış gerçekleştiren kişi unvanını elinde tutmaktadır. Videomu izlediğin için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsındır. Eğer daha fazla içerik görmek istersen abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.